Fransa, Ermenistan'la G M iki yüz tipi üç radarı da kapsayan hava savunma sisteminin satışı konusunda anlaşmaya vardı. İtalyan gemi şirketi Fincantieri grubunun bir parçası olan Vard ile Winward Offshore Konsorsiyumu iki adet hibrit açık deniz servis destek gemisi tasarımı ve inşası için sözleşme imzaladı. Airbus, Fransız A üç yüz otuz filosunun yetenek geliştirme ve hizmet içi desteği için Fransa Silahlanma Genel Müdürlüğü ve Uçak Bakımı Departmanı ile bir nokta iki milyar euroluk sözleşme imzaladı. Gana ve Nijerya iki ülke arasındaki mevcut savunma işbirliğini güçlendirmek için anlaşma imzaladı. Damen ve Hollandalı Alawingse şirketi Hollanda ve Belçika donanmalarında denizaltı avcı harp fırkateyni üretmek için sözleşme imzaladı. NATO üye ülkeler için ilk insansız hava aracı karşıtı doktrinini yıl sonuna kadar kabul edecek. Alman savunma şirketi Hensoldt ve A B D'li Airdyne Aerospace C yüz otuz görev uçaklarını modernize edecek. Kazakistan, Sovyet döneminden kalma yüzden fazla savaş uçağını satışa çıkardı. Romanya, Ukrayna sınırı boyunca anti-drone sistemi kurmak için harekete geçtiğini açıkladı. Pentagon, İngiltere, Finlandiya ve Litvanya'ya silah satışını onayladı. Polonya'nın Güney Kore'den satın aldığı iki yeni F A elli hafif taarruz uçağı Varşova'nın Okęcie hava üssüne ulaştı. Boeing, A B D Hava Kuvvetleri'ne havadan yakıt ikmali kabiliyetlerine yönelik üç adet yeni uçak teslim ettiğini duyurdu. Beyaz Saray, A B D ordusunun saldırı denizaltılarının yapım ve bakımını hızlandırmak için üç nokta dört milyar dolardan fazla fon talebinde bulundu. İran yerli üretim havadan havaya füzeyle donatılmış yeni insansız hava aracını test etti. Slovakya Silahlı Kuvvetleri Almanya'dan iki adet Mantis hava savunma sistemi teslim aldı. Türk savunma sanayisi ürünleri Kırgızistan ordusunun tatbikatında kullanıldı. Alman teknoloji şirketi sahibi Rusya'ya drone motoru sağladığı gerekçesiyle tutuklandı. İspanyol donanması Airbus'tan ilk H yüz otuz beş hafif genel maksat helikopterini teslim aldı. Çekya Savunma Bakanlığı İsrail merkezli Rafael şirketiyle kırk sekiz adet Ayderby hava hava füzesinin tedariği için sözleşme imzaladı. A B D donanması Lockheed Martin'e Norveç için altı adet Sikorsky M H altmış R Seahawk helikopteri üretmesi için üç yüz altmış dört milyon dolarlık sözleşme verdi.